Böyle hep çatlamış rüzgardan. Öyle eser Medine. Soğuk böyle. Yakar yani. on dakika duramazsınız. Çöl rüzgarıdır bu. Öyle bir soğuk zamanda yapıldı Hendek Savaşı. Taşı kıramıyorlar. Güç yok. Efendimiz almış eline balyozu, Bismillah deyip taşa girişmiş. Şimdi manzaraya bir bakın gençler. Hemen peygamberin arka tarafında, neyse sizi göstermiş olayım. Hemen şöyle karşıda arka tarafta bir grup var. Peygamberle beraber namaz kılıyorlar. Peygamberin arkasından ayrılmıyorlar. Ne hendek kazıyorlar, ne taşa balyoz vuruyorlar. Ama orada görünüyorlar. Ve diyorlar ki, Peygamberimiz o taşa vurup da kıvılcım çıkınca hani diyor ya, bana Şam saraylarının sütunları gösterildi. Aslında bu hedefti. Oradakilere hedef gösteriyor. Bana e, İran sarayının e, efendim Kisra'sının şeyleri gösterildi. Sarayları gösterildi. Mısır sarayları gösterildi. Şimdi bakın o münafık takımı ortada gibi görünüp kenarda duran, elini hiçbir işe sürmeyen, hatta böyle şey diyor. Bir, bir yerde okudum da çok güzel tarif etmiş. Mesela diyelim ki şimdi şurada şu masalar kalkacak. Bunu bir kişi, iki kişi, üç kişi kaldıramıyordu. Hadi bir dört kişi şuradan tutalım diyor. O da geliyor şöyle tutuyor. Tamam mı? Tutuyormuş gibi görünüyor. Yapıyormuş gibi görünüyor. Tamam, aslında yapmıyor. Yapmak da istemiyor. Şöyle diyorlarmış. Şuna bak şuna. Daha arkadaşlarının karnını doyuramıyor. Kendisi de açlıktan karnına taş bağlamış. Bir de hedef gösteriyor. Şam'ın saraylarını fethedecekmiş. Şam'ın saraylarını fethedecekmiş. Efendim e, Kisra'nın saraylarını fethedecekmiş. Aslında onda Bizans'ta vardı. Yani biz kuzeyi işaret etmişti Peygamberimiz. Peki bunlar oldu mu arkadaşlar? Oldu. Nasıl oldu? Hoca burada bunu anlatıyor. Fatih'in İstanbul'u fethetmesindeki hedefini anlatıyor. Gayesini anlatıyor. Ölçüsünü anlatıyor. Neydi Fatih'in ölçüsü? Letüftehannel Konstantiniye feleni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyşü zâlikel ceyş hadisi şerifi. Peki Fatih'in babasının şeyini biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu yeni okudum. Bu zamana kadar rastlamamıştım. Çok çok etkilendim. Dördüncü Murat mıydı Fatih'in babası? İkinci Murat. İkinci Murat. Sultan ikinci Murat rahmetullahi aleyh. Muratları karıştırdık. <clears throat> Bir çocuk sahibi olmayı planlamış. Daha hamile falan değil. Yani çok affedersiniz. O akşam eşiyle beraber olup bu birliktelikten bir çocuk sahibi olmayı planlamış. Vallahi diyor planlarken akşamleyin yatmadan önce şu duayı yaparak o gece çocuk sahibi oldu. Allah'ım benim bu birleşmemden bana öyle bir evlat ver ki Resulullah'ın şu hadis-i şerifi ona nasip etsin. Manzaraya bakın arkadaşlar.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o hedefi gösteriyor ve Fatih öyle oluyor değil mi? İşte Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri o şekilde oluyor. Fetih, fetih ve zafer için mutlaka ehil ve emin bir konu. Bu hadis-i şerif bize şunu anlatıyor diyor. Birlikte olmadan olmaz. Emin ve güvenilir bir komutan olacak, lider olacak. O komutanın da askersiz olmayacağına, ordu ve düzen disipline girmeyen kalabalıkların zafere ulaşamayacağına işaret etmektedir bu hadis-i şerif diyor. Sonuç, Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin filleri, Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin filleri ürküp de sahiplerini ezdiği gibi bugünkü zalim devletlerin uçak, gemi ve tank filoları da yakında birbirini ezecek ve kendi sahiplerini yiyecektir.
İnşallah.
İnşallah.
İran devrimini hatırlayan var mı aranızda? Sen mi hatırlıyorsun? Sen?
Hepsi çoğu. Hatırlıyoruz hocam.
Hepiniz hatırlıyorsunuz. Oradan bir örnek söyleyeceğim size.
yetmiş dokuz mu?
İran, e, Amerikalı e, öğrencileri mi esir almıştı?
Öğrencilerdi ve bir de şey konsolosluk görevlilerine falan.
Öğrenciler konsolosluk görevlilerini esir almıştı diyelim. Amerika arka taraftaki hain, tabii hain olanlara hain diyorum, Arap liderlerinin de yardımıyla <clears throat> çölde bir güç oluşturdu.
Hmm.
Askeri hareket başlatacak. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Amerikan uçakları kalkarken birbirleriyle çarpıştılar, birbirlerini perişan ettiler. Ve yapamadılar.
Ondan sonra pes ettiler zaten hocam.
E ne derseniz deyin buna siz. Bu Allah'ın yardımıdır arkadaşlar. Başka bir şey değil. Allah'ın yardımıdır. Allah böyle yardım eder adama. Şimdi bugün devletimizin zirvesinde bulunanlardan birisi. Çok sevdiğim bir insandı. Bu sözü söyledikten sonra Allah biliyor ona karşı olan sevgimi yitirdim. Çünkü şu sözü söyledi, benim böyle ciğerime hançer soksa o kadar etkilenmezdim. Amerika dünyanın süper gücü, biz bu gücün yanında yer almak zorundayız dedi. Buna hidayet kararması dedi. Allah hidayetimizi karartmasın.
Amin.
Yani öyle büyülenirsiniz ki arkadaşlar, öyle büyülenirsiniz ki şu bembeyaz duvar adama kapkara gösterirler. Allah muhafaza buyursun. Bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. Cenab-ı Hak gönüllerimize, kalplerimize sahip çıksın.
Amin.
Sonuç olarak Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin filleri sahiplerini ezdiği gibi bugün zalim devletlerin uçak, gemi ve tank filoları da yakında birbirini ezecek ve kendi sahiplerini yiyecektir. Bu da rahmetli hocamızın sözü netice olarak. İslam en yücedir ve ondan yüce hiçbir şey yoktur.
Amin.
Bu gerçek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisiyle ve Allah'ın kitabı ile hükümleşmiştir. Bunda tartışma olmaz. Bu tür iddia,
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
kabloyu sökme imkanı var mı? Bir dakika. Ezan bitene kadar. Hı.
Allahu
Mursel'e söyleyen uzatsın ezanı biraz. Mustafa sen okusan iyidir ha, sen iyi uzatıyorsun. İslam en yücedir. Yok yok gerek yok. İslam en yücedir. Bir şey sorabilir miyim beyler?
Buyurun hocam.
Alim sana sorayım. Şimdi biz bu dersi bırakıp da cemaate gitmesek ne olur?
Bir şey olmaz.
Size Osman sen ne diyorsun?
Hocam sohbet de bir ibadettir onun için. Bilmiyorum.
Efendim?
Tam olarak bir şey diyemeyeceğim ama sohbet de bir
Kenan Bey siz ne düşünüyorsunuz?
Evet hocam, e, bu, burada da aynı namaz kılmış gibi e, pozisyondayız.
ibadettir sonuçta.
Allah razı olsun. Evet. Sen ne diyorsun
E, yani
Vacip değil mi hocam ya?
Mustafa?
erteleyebiliriz.
Kesin bir hüküm veremem.
Sen ne diyorsun Mustafa?
Diyorum ya sünnet müekked değil mi cemaate gitmek?
İbadet.
E burada kılarız cemaatle.
Ayrımcılık olur. Ne olur değil mi?
<laughs> Yok canım yani. Şimdi bu böyle bir fıkhi hüküm var da onu söylemeye çalıştım ben. Diyor ki İslami ilimler ders yapılırken cemaat tehir edilebilir. İslami ilimler dersi yapılırken cemaat tehir edilebilir. Sonra cemaatle kılarız yine biz. Cemaati terk edelim manasında söylemiyorum bunu. Siz anladınız. Farza da yetişebiliriz. İslam en yücedir ve ondan yüce hiçbir şey yoktur. Bu gerçek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisiyle Allah'ın kitabıyla hükümleşmiştir. Bunda tartışma olmaz. Bu tür iddia ve ithamlarda bulunanları ben iki kısma ayırıyorum. Biri kendilerine İslami tebliğin ulaşmadığı insanlar, diğeri ise İslam'ın yüceliğini bildikleri halde ona dil uzatan ve onu bilerek gericilikle eş gören kalpleri mühürlü insanlar. Ya İçeride irtica, dışarıda fundamentalist gelişmeler denilerek işte bu insanlığı kurtarıcı saadet nizamından insanımız uzaklaştırılmak istenmektedir. Ve biz siyaseti bunun için yapıyoruz diyor. Burada yok o. Biz siyaseti bunun için yapıyoruz. Onun için biz siyaset yapmıyoruz, cihat yapıyoruz diyor. Hocam kırk yıl bunu bağırdı. elli yıl. elli yıl bunu bağırdı arkadaşlar. Bir zamanlar bizim Fatsa'ya gelmişti. Ee, ben de gittim şeye. Kardeşim zaten on beş yirmi kişi vardı dinleyen. yirmi kişi, otuz yoktu yani. Ya mübarek bir yağmur bastırdı kardeşim. Bir yağmur bastırdı. O yirmi kişi de kaçtı. Hoca kalan bir iki kişi vardı. Onlar da herhalde kendi beraberinde gelen adamlardı. Onlara yine söyleyeceğini söyledi. Hep de ıslandı.
Davayı bırakmıyor.
Bu böyle kardeşim. Böyle olması gerekiyor. İnanıyorsanız bir şeyi böyle yapacaksınız. İnanmıyorsanız tabii herkes kendisi bilir. Şimdi ee, Gerçekten İslam ümmeti <clears throat> bir büyük ilim adamını, bir büyük fikir adamını kaybetmiştir. Bu sene hacdayız. İdare binasına gittim. Ee, şu anda işte yeni genel başkanımız olacak e, Kemal Hoca ile bir işimiz vardı. O arada bir Arap delikanlısı geldi. Ee, yani otuz beş yaşlarında bir arkadaş. Onlar konuşuyorlar kendi aralarında. Ben de kulak misafiri oldum. Beraberce çay içtim. O delikanlı, Arap yani, bizim de şeyi olan birisi değil. İşte dünyadaki siyasi liderlerle alakalı falan, işte Türkiye'deki liderle, mesela başbakanla ilgili diyor ki biz onu seviyoruz. O Türkiye'nin lideridir. İslam ümmetine <clears throat> özellikle bizlere güç vermiştir, cesaret vermiştir. Ama diyor Erbakan dünya lideridir. İslam ümmetinin lideridir. Böyle görüyor, öyle anlıyor. Hem de öyledir. Efendim şimdi ne oldu? Şimdi hocanın da bir ipi vardı. O ip dürüldü, geldi ve bitti. Gidiyor. Şimdi Allah rahmet eylesin.
Amin.
Peki biz acaba ümmetin hali ne olacak? Ne yapacağız? Nasıl bir çalışma içerisinde olacağız? Şimdi bazıları yani e, şey yapmayalım, suizanda da bulunmak istemiyorum ama öyle demiş birisi. Ulan bu hoca kurtulmadan bize rahat yok demiş. Sevinenler de olabilir ya, hiç önemli değil. Ama arkadaşlar e, her zaman Müslümanların Erbakan Hoca gibi uyanık, hem dinini bilen hem dünyasını bilen lidere ihtiyacı var. Allah bizi lidersiz bırakmasın.
Amin.
Amin.
Ehli sünnet itikadına uygun bu ümmete yol gösterecek liderler Allah bize nasip eylesin.
Amin.
Allah Siyonizmin oyuncağı kılmasın.
Amin.
Allah ölenlerimize rahmet eylesin. Özellikle taze olduğu için hocamıza da rahmet eylesin.
Amin.
Ruhu şad olsun.
Amin.
Hataları vardır. Cenab-ı Hak taksiratlarını affeylesin.
Amin.
O da hiçbir zaman hatasız olduğunu söylememiştir. Onun için Erbakan Hoca hiçbir zaman teheccüd namazını terk etmemiştir. Hiçbir zaman sabah zikrini terk etmemiştir. Ömrünün sonuna kadar sabah zikrini hiç terk etmemiştir. Mutlaka sabah namazından sonra oturur, virdini, günlük zikrini yapmıştır. İşrak namazını kıldıktan sonra hayatına devam etmiştir. Evet, o da öldü gitti. Biz de ölüp gideceğiz. Allah imanlarımızı muhafaza eylesin.
Amin.
Şimdi namaza gideceğiz. Beni sabırla dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Biz e, hocamızı seviyorduk kardeşim. Ben hocamızı seviyorum. Sevmeye de devam edeceğim. Hocanın etini, kanını, kemiğini değil, hocanın davasını, fikirlerini seviyor idik. Sevmeye devam edeceğiz. Allah o fikirlerden bizi uzak eylemesin.
Amin.
Allah ümmete bu gerçekleri anlamayı nasip eylesin.
Amin.
<clears throat> Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allahu Teala'nın rıza-i şerifi için El Fatiha.